Sevgili İkizler Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yirmi bir otuz bir Ocak arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere İkizler Burcu için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili İkizler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Joker kartı. Bir yükünüzden bu dönemde kurtulacaksınız. Uzun zamandır içinizi kemiren, sizi psikolojik olarak yoran, yorgunluk veren bir olaydan bu dönemde kurtulacaksınız. Bir kuş misali hafifleyeceksiniz diyor Joker kartı. Aynı zamanda bir konuyla ilgili fazla düşünmeden hareket edeceksiniz. Yani aslında bu bir nevi fevri bir çıkış, fevri bir karar olacak. Sizden beklenmeyen bir karar veya bir davranış olacak sevgili ikizler. Bir maddi fırsatınız var ama bu daha çok birisinden gelecek bir yardımla alakalı. Birinden bir yardım alacaksınız. Size bir yükünüzden kurtulacaksınız demiştim. Bu maddi bir yükünüz olabilir sevgili ikizler. Yani uzun zamandır maddi olarak bir konuyla ilgili zorluk çekiyor olabilirsiniz. Birisinden toplu bir para alma neticesinde bu yükünüzden kurtulabilirsiniz. Kupa şövalyesi, güzel bir nasibiniz var. Size karşı duyguları olan biri var. Aynı zamanda kalbinizi kırmış olan birisinden bir barış teklifi de söz konusu. Ve İmparatoriçe kartı diyor ki bir bebek müjdeniz var. Bu dönemde enerjiniz yükselecek. Bu siz veya sevdiğiniz biri de olabilir. Bir hamilelik söz konusu. Bereketlenecek haneniz sevgili ikizler. Bolluk bereket geliyor. Size gelecek duygusal teklif toprak burcu birinden de olabilir. Yani boğa, başak ve oğlak. Kupaların üçlüsü diyor ki bir kutlama, sevinç yaşayacaksınız. Bir bebek müjdesi neticesinde ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla bir kutlama yapabilirsiniz. Aynı zamanda bir nişan, söz, düğün gibi organizasyonlara katılabilirsiniz. Toplu bir yerde eğlence var. Kutlama, sevinç, hatta sevinç gözyaşlarınız var. İmparatoriçe kartından sonra geldi. Bakın, maddiyatla ilgili bir kaybetme korkunuz var. Elinizdekilere sıkı sıkıya sarılmışsınız. Hatta kıpırdamak dahi istemiyorsunuz. Maddi olarak korkularınız var. Ve kader çarkı diyor ki şansınız dönecek. Maddi olarak yaşadığınız olumsuzluklar artık yavaş yavaş olumluya dönüyor.
Ve Tılsım Kraliçesi. Sizin yardım alacağınız kişiye karşı siz daha önce bu kişiye bir maddi yardımda, destekte bulunmuşsunuz. Yani bu kişi bu dönemde aslında sizin ona yaptığınız iyiliğin karşılığını verecek. Size karşı minnettar çünkü bu insan. Ve dünya kartı diyor ki yarım kal bıraktığınız işleriniz, eğitimlerinizi bu dönemde tamamlama zamanı. Tamamlama kararları alacaksınız. Çalışmayan ikizler, yurt dışı bağlantılı bir iş haberi alabilirsiniz. Daha önce başvurduğunuz yerlerden bir, birinden bir haber gelebilir sizlere. Ve değneklerin dokuzlusu. Uzun zamandır bir konuyla ilgili bir mücadele veriyorsunuz. Ve mücadeleniz devam edecek bu dönemde de. Çünkü değneğinize sıkı sıkıya sarılmışsınız. Yani sizi bu konu çok yormuş ama siz pes etmemişsiniz ki siz mücadeleci bir insansınız. Mücadele etmeye de devam edeceksiniz. Evet, bir yükünüzden kurtulacaksınız ama aynı zamanda devam eden de bir mücadeleniz olacak. Bu daha çok duygusal hayatınızla ilgili çünkü kupa şövalyesi üzerine geldi. Yani partneriyle sorun yaşayan bir e, ikizler burcu, hala sorunuz devam edebilir bu dönemde partneriniz ama siz ilişkinizi kurtarmak için mücadeleye devam ediyorsunuz. Ve İmparator kartı diyor ki kendi tahtınızı kendiniz yapacaksınız ve bazı insanlara karşı gücünüzü, otoritenizi kabul ettireceksiniz. Özellikle de çalışan ikizler burcu. İmparatoriçe ve imparator üst üste geldi. Çok güzel. Maddi ve manevi bereketlenecek haneniz. Ve kupa şövalyesi. Sizin için dua eden bir kadın var. Bu anneniz, babaanneniz, anneanneniz, bu kadın her kimse sizin için bolca dua ediyor ve bu dualar sizi koruyor. Ama bu kadın mesafe olarak biraz uzakta. Ve kupa prensi. Güzel bir teklifiniz var sevgili ikizler. İlişkisi olmayan ikizler burcu, çok güzel bir duygusal başlangıç var sizlere. Ve değneklerin üçlüsü diyor ki gelirinizi artıracaksınız. İmparator kartında da söyledim. Bazı insanlara karşı gücünüzü kabul ettireceksiniz. Özellikle de çalışan ikizler burcu. Saygınlığınızı arttıracaksınız. Şansınız dönüyor. Değnekleriniz tomurcuklanmış. Ufkunuzu genişleteceksiniz. Kendi işiyle uğraşan ikizler. İşinizi büyütüyorsunuz. Bakın giden gemilerinize bakıyorsunuz. Yani işleriniz bereketlenecek. Kader çarkı üzerine geldi.
Ve yıldız kartı, şifalanacaksınız. Uzun zamandır içinizde tuttuğunuz bazı sözler var. Bunları bu dönemde o kişiye karşı dile getiriyorsunuz. Bir hastalıkla uğraşıyorsanız veya yakınız, yakınınızlardan, yakınız, sevdiklerinizden biri, konuşamadım özür dilerim. Sevdiklerinizden biri bir hastalıkla mücadele ediyorsa bu dönemde bir şifa haberi alacaksınız ve çok mutlu olacaksınız. Tılsımların üçlüsü. Bir terfi söz konusu sevgili çalışan ikizler. Bakın, terfi aldıktan sonra sizinle uğraşan insanlara karşı bir gücünüzü kabul ettirme, otoritenizi kabul ettirme olabilir. Ve araba kartı diyor ki güçleneceksiniz. Yaşadığınız olumsuzluklar sizi yıldırmayacak. Tam tersine daha çok güçlendirecek. Çalıştığınız işinize karşı böyle bir tereddüt içerisindesiniz. Yani emeklerinizin karşılığını alıp alamama konusunda bir tereddüt yaşıyorsunuz. Ve değnek prensi diyor ki çok güzel bir haberiniz var. Bir konuyla ilgili beklediğiniz bir haber bu dönemde gelecek ve güzel, olumlu bir haber bu. Ve bu siz bu haberi de uzun zamandır bekliyor musunuz? Ve değnek kralı. Bu dönemde hayatınızla ilgili cesur kararlar alacaksınız. Kupa prensi üzerine geldi. Yani gelecek teklife karşı bir e, sizden beklenmeyen veya şöyle söyleyebilirim. Mesela bu insan sizin bazı kriterlerinize uymuyordur ama siz diyorsunuz ki artık e, bir şans vereceğim, ön yargılı olmayacağım, bazı tabularımı yıkacağım deyip cesur, beklenmeyen bir karar verebilirsiniz. Kupa prensi üzerine geldi. Bakın, değnek prensi ile değnek kralı karşı karşıya. Yani gelecek habere karşı, gelecek haber üzerine de bir konuyla ilgili cesur bir karar verebilirsiniz. Sizden beklenmeyen bir karar, bir davranış sergileyebilirsiniz. Ve kule kartı diyor ki köklü bir değişim sizi bekliyor. Olumsuz giden bir olay olumluya veya olumlu giden bir olay ise olumsuza dönecek. Bir ters düz olma olayı bu. Ve değnek kralından sonra geldi. Yani vereceğiniz karar, yapacağınız davranış her neyse köklü bir değişim de getiriyor hayatınıza. Ve değnek şövalyesi. Bakın, hareketlenmeler başlıyor. Soyut olanlar bu dönemde artık iyice somut hale gelmeye başlayacak.
Güç kartı diyor ki potansiyelinizin farkına varın. Siz düşündüğünüzden de güçlü bir insansınız. İstediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz. Yeter ki korkularınızla yüzleşin. Ve aşıklar kartı. İlişkisinde problem yaşayan ikizler. Partnerinizle uyumu yeniden yakalayacaksınız. Aradaki problemleri bitireceksiniz. Aynı zamanda kupa şövalyesi üzerine geldi. Yani size karşı duygusal teklif eden insanla bir fiziksel çekim de yaşayabilirsiniz. Bir çekim gücü olacak aranızda. Aşıklar kartı sizin kartlarınız. Bakın bir sayfa kapanıyor. Kule kartını demişim, demiştim. Köklü bir değişim yaşayacaksınız. Yani olumlu giden bir olay olumsuza, olumsuz giden bir olay ise olumluya dönecek. Çünkü güneş sizin için yeniden doğuyor. Yani bu olacak olay her neyse sizin hayatınıza yine, yeniden güneş getirecek o konuyla ilgili. Bazı olaylar askıya almışsınız ama diyor ki asılan adam kartı bu dönemde bunlar tekrar gündeme gelecek. Bakış açınızı değiştireceksiniz. Kılıçların onlusundan sonra geldi. Yani yaşayacağınız olaylara karşı bakış açınız değişecek. Bir bilinçlenme, farkındalık yaşayacaksınız. Değneklerin sekizlisi peş peşe gelen güzel haberleriniz var. Değişimler yaşayacaksınız. Hızlı gelişmeler var hayatınızla ilgili. Ve tılsımların sekizlisi. Size, e, tılsımların yedilisinde demiştim. Çalıştığınız işinize karşı bir tereddütünüz olabilir. Yani emeklerinizin karşılığını alıp alamama ile ilgili. Ama diyor ki tılsımların sekizlisi tereddütleriniz olmasın. Çünkü karşılığını alacaksınız. Bunu tılsımların yedilisi üzerine bırakmak istiyorum. Ve şeytan kartı. Korkularınız var sevgili ikizler. Yüzleşin bu dönemde. Sizi, sizin elinizi kolunuzu bağlayan, bazı şeylerde geride durmanıza neden olan korkularınız var. Bu dönemde bunlarla yüzleşme zamanı. Bir bonus kart çekmek istiyorum. Ve güneş kartıyla bitirdik okumamızı. Tarot'un en pozitif kartıdır sevgili ikizler. Şeytan kartı ardına geldi. Yani eğer korkularınızla yüzleşirseniz, korkularınızın üzerine üzerine giderseniz hayatınızda negatif giden olayları değiştireceksiniz. Çünkü düşünce yapınız değişecek, bakış açınız değişecek ve düşüncenizi değiştirdiğiniz zaman, olumluya dön- döndürdüğünüz zaman aslında olumsuz giden olayların nasıl olumluya döndüğünü siz bile şaşıracaksınız. Unutmayın, negatiflikler negatif, negatifleri çeker. Evet sevgili ikizler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.